Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinin Cihal'inden yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Hemen hemen size de paylaşmak istedim. Bu arada söyleyeyim, hep yorumlarda sorular soruluyor. Herkes Cihal sahnesinin bazı sahnelerin kesildiğini söylüyor. Evet arkadaşlar, öyle oldu. Ne yazık ki bazı sahneler vardı. Cihal'ın yeni konakta samimi, hatta ki sahnesi bile kesilmiş. Evet, bunu sevenleri, hayranları hep istese de ne yazık ki dizinin o sahnelerini göremedik. Evet arkadaşlar, Uzak Şehir dizisinin biz yeni bölüm, yani kırk dokuz bölümünün fragmanı da hala gelmedi. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Şunu da söyleyeyim, yeni yıla özel çekimleri de varmış. Bunu da spoiler olarak yeni aldım. Ee, yeni görüntüleri alır almaz sizlerle paylaşacağım. Lütfen video